Lütfen son sonu ben alayım. Ben de bekleyen önemli anacı siz de seyircimize sunun. Şöyle alabilir miyim?
Var olun. Sağ olun. Önce Allah'ıma teşekkürler ediyorum. Bana bu sesi bahşettiği için. Çünkü Yüce Allahü Teala kainatı yaratırken hiçbir şeyi eksik etmemiş. Ve en yarattığı, yarattıkları içerisinde de en çok kullarını sevmiş. Ama o kulları, en çok sevdiği kullarına dahi bir yerde cimri davranmış. O da ses güzelliği açısından. Ne mutlu bendenize ki Yüce Rabbim bana bu sesi bahşetmiş, bu özelliği, bu güzelliği bahşetmiş. Allah'ıma önce teşekkürler ediyorum. Sonra da otuz altı sene insanlar aynı yüzü göre göre birbirlerinden bıkabilirler. Ama sizler benden bıkmadınız, usanmadınız. Hatalarımla, eksilerim ve artılarımla beni yüreğinizde bana yer verdiniz. Haklarınızı hiçbir zaman ödeyemem son nefesimde dahi. Onun için insanız, kimin ne olacağı belli olmaz. Bana haklarınızı helal edin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben alayım Bülent Hanım. Ben burada bir alkış, bir büyük alkış daha istiyorum. Sayın Bülent Ersoy'a.
Sevgili Bülent'e demiştim ki bu güzel mükafatı çok önemli bir gecede halkla paylaşarak sunalım demiştim. Bu program ümit ediyorum ki tam yeriydi. Çünkü çok sevilerek izleniyorsunuz. Çok güzel şeyler anlatıyorsunuz. Seyirciniz size kavuştu. Siz onlara kavuştunuz. Böyle anlamlı bir gecede ve çok önemli jüri üyelerinin huzurunda bu ödülün verilmesinden ben de mutlu oldum. Müsaadenizi rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Erkan Özerman'a da. Çok çok teşekkür ediyoruz.